Ankamat'tan herkese selamlar. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızın bu bölümünde geometri ile ilerliyor olacağız. Ve unutmayın, Instagram'da geometrik hareketlerimiz var ve matematiksel hareketlerimiz var. Oradan da bizi takip edin. Şimdi bu derste ne yapacağız? Bu derste geometrinin ilk dersi, dolayısıyla tanımlardan bahsedeceğim. İlk dersler genellikle böyle birazcık sıkıcı gibi olur. Belki önemsenmez ama lütfen tanımlar çok önemli. Tanımları özümsememiz gerekiyor. Yani biz hangi tanımlarla, hangi kavramlarla matematiksel aksiyomları, geometrik aksiyomları inşa ediyoruz. Bunlar çok çok önemli arkadaşlar. Dersin genel gidişatı da şu şekilde olacak. Bu derste değil ama bundan sonraki derslerde derslerimizi işledikten sonra ben size işlediğim kısmın ve ödevlerin P D F'ini linke koyuyor olacağım. Siz de o linkten o ödevleri alacaksınız ve soruları çözeceksiniz. Çözemediğiniz soruları Instagram'dan da olabilir, buradan da olabilir, bana ulaştıracaksınız. Evet arkadaşlar, Türkçe'de ne kadar çok kelime bilirseniz zihniniz kelimelerle düşünür, kelimelerle hareket eder. O kadar güzel kendinizi ifade edersiniz. Matematik ve geometride de öyle. Kavramları öğrenmeniz, özümsemeniz çok önemli. Çünkü süreç geçtikten sonra bu kavramlar doğru oturursa siz de göreceksiniz, çok rahatlıkla soruları anlıyor olacaksınız. Yani ben niye o çizgiyi oradan çektim veyahut da o açıyı niye ikiye böldüm? Bunlarla kavramlar, bunlarla bu ifadeler çok çok paraleldir arkadaşlar. O yüzden şimdi sıfırdan başlıyoruz. Evet, her şey bir noktayla başladı arkadaşlar. Bir kalemin ucuna biz nokta diyeceğiz. Yani noktanın başka bir tanımı yok. Aslında bunlar tanımsız kavramlar, hissiyatlar. Noktayla her şey başlıyor. İkincisi doğru. Bu noktalardan sonsuz tanesini alıyorum. Dot, dot, dot diri, dot diri, dot diri, dot, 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 dot. Sonsuz tanesini alıyorsun, böyle birleştiriyorsun. Buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Doğru diyoruz. Ve doğru D ile gösterilir. D doğrusu. Anlaşıldı mı? Bak yavaş yavaş büyüyoruz. Doğru parçası. Bu sonsuza kadar giden, pardon bunu şöyle yapalım. Yani bu sonsuza kadar gidiyor arkadaşlar, bu doğru. Evet. Doğru parçası. Doğru parçası ise bu sonsuza kadar giden son, doğrudan şöyle kafamıza göre seçiyoruz. Yani şöyle şöyle seçtiğimizi düşünelim. O zaman ne olacaktır arkadaşlar bu? A B doğrusu olacaktır, değil mi? A B doğru parçası olacaktır. Ve bunu da nasıl göstereceğiz? A B doğru parçası olarak göstereceğiz. Işın. Şimdi ışın da bir tarafı kapalı düşünelim. Bir tarafta sonsuza kadar gidiyor. Evet. Bu tarz doğruya biz ışın diyeceğiz. Burada mesela şurası A olabilir. Şurası da B olabilir. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? A B ışını diyeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi nokta, doğru, doğru parçası, ışın. Aslında buradan düzlem ve uzaya da geçebiliriz ama onları üç boyutlu geometride bakacağız. Ona bakmamız gerekmiyor. Şimdi buradan hemen ışından yönümüzü açıya doğru ne yapalım? Kıralım. Şimdi açı şöyle arkadaşlar. Evet, şimdi ışı aynı doğru üzerinde olmayan İki tane ışının bir noktada ortak olacak arkadaşlar. Birleşimine biz açı diyeceğiz. Yani şu iki ışının birleşimi, şu arada kalan kısmı neyi oluşturacak arkadaşlar? Açıyı oluşturacak. Açılara biz alfa, beta, teta bu şekliyle isim vereceğiz. Şimdi açı ölçme çeşitleri olarak ya da cins birim olarak genellikle üç tane şey kullanılır. Bunlar nedir arkadaşlar? Grad, radyan, evet ve arkadaşlar derece. Şimdi grad çok fazla kullanılmıyor. Şunu bileceğiz arkadaşlar. Radyan bölü iki pi, derece bölü üç yüz altmış. Bunlar birbirlerine eşitlerdir. Zaten çok sık kullanırız, öyle değil mi? Hani birim çember iki pi kaça eşittir? üç yüz altmış dereceye eşittir. Dolayısıyla biz e, açılarımızı genellikle derece olarak algılayacağız. Şimdi derece olarak açı çeşitlerimiz oluşuyor. Açı çeşitlerini nedir arkadaşlar? Sizler de biliyorsunuz. Aslında bunlar basit konular. O yüzden hızlı hızlı geçeceğim. Ee, evet, şöyle altı diyelim. Dar açı. Dar açı eğer alfa doksan dereceden küçükse açımız dar diye nitelendirilir. Dik açı eğer alfa doksan derece ya da buna pi bölü iki de diyebiliriz. Bunlar çünkü önemli olan kavramlar. Pi bölü iki. Evet, dik açı. Geniş açı doksan dereceden eğer pi bölü ikiden doksan dereceden büyükse açımız ne olacaktır? Geniş açı olacaktır. Evet, geniş açıdan sonra tam açı çok çıkacak karşımıza. Tam açıyı şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Yani şunu tamamını sarıyor. O zaman tam açı kaç derecedir? üç yüz altmış derecedir veyahut da iki pi'dir. Doğru açı adı üstünde bir doğru. Şu A noktası olarak düşünün. Bu doğrunun açısı şöyledir. Yarım daire olarak algılayın bunu da. Bu da kaç derece olacaktır? yüz seksen olacaktır. Yani doğru açı denildiği zaman bir doğru, bu doğrunun açısı yüz seksen derecedir. Yarım daire. Tam açı tam olarak düşün. üç yüz altmış derece. Ve yine çok karşımıza çıkacak arkadaşlar iki tane kavram. Tümler açılar. Bunları yan yana yazıp aynı anda anlatmak istiyorum. Bütünler açılar. Şimdi biri birbirlerini doksana tamamlayan, biri birbirlerini yüz seksen dereceye tamamlayan açılardır. Biliyorsunuz bunları. Bunlar birbirleriyle karıştırılır. Ama şöyle yapalım, karıştırmayalım. Tümler iki hece, doksan iki hece. O zaman tümler açı demek birbirini doksana tamamlayan açılar demektir. Bütünler, bütünler yüz seksen. Yani doksan derece birbirlerini doksana tamamlayan açılar tümler, birbirlerini yüz seksen dereceye tamamlayan açılar da bütünler olacaktır. Yani kırk derece ile elli derece birbirlerinin bütünleridir. yirmi beş derece ile yüz elli beş derece toplamları yüz seksen olduğu için birbirlerinin bütünleri. Bunlar birbirlerinin tümleri. Mesela altmış derecenin bütünleri kimdir? yüz yirmi.
altmış derecenin tümleni kimdir? otuz. Anlaşıldı mı? Bunlar da önemli kavramlar. Bir de bir kavramdan daha bahsedeceğim. Onu da şuraya yazalım arkadaşlar. Açı ortay, açılardan bahsettik ya, açı ortay. Adı üstünde bir açıyı mesela şöyle düşünelim. Tam ortadan bölen ışına açı ortay diyeceğiz. O zaman burası alfa bölü iki, burası alfa bölü iki. Evet arkadaşlar, bunlar kullanacağımız geometride e, temel kavramlar, temel aksiyomlar. Bunların üzerlerine soruları bina edeceğiz. Bir sonraki videoda bahsettiğim gibi arkadaşlar soruları çözeceğiz ve ödev linkini, ödev P D F'ini vereceğim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.